Artık yere tükürmek milliyetçiliğe ters. Yeşili korumamak, vergisini vermemek, e, dilindeki Arapça ve Farsça kelimeleri kullanmak, Öztürkçe kullanmamak da milliyetçilik aleyhine e, tavır olarak ortaya konuyor. E, şimdi biliyorsunuz Türk Ocakları halen açık ama e, Atatürk'ün kapatmakta ne kadar haklı olduğunu görüyorsunuz. Atatürk'ün yasaklatması e, fikir değil. Mesela şöyle ifade edeyim, Atatürk tam bağımsız Türk komünistlerine de hayat hakkı tanıyıp destek veren biri. İşte en tipik örneği hepimizin bildiğimiz Şevket Süreyya Aydemir. Yeter ki tam bağımsız Türkiye desin, yeter ki Sovyet Rusya'ya bağlı, Sovyet Rusya güdümünde uşak anlayışında bir komünist partisi olmasın. Aynı şey milliyetçilik için de geçerli. Türk Ocakları'nın başkanı Hamdullah Suphi Tanrıöver'i Bükreş Büyükelçiliğine görevlendiriyor. Kimseyi mağdur etmiyor ama orayı kapattıktan sonra halk evleri de yeni bir milliyetçilik yorumu kazandırıyor. Şimdi aynı Türk Ocakları Fethullah Gülen'e üst üste iki kere yılın adamı ödülü vermek suretiyle aslında Atatürk'ün kapatma kararındaki haklılığını da bir nevi ortaya koymuş oldu. Pardon, evet.
Hocam bir şey soracaktım ben. Bu etnik grupların çalışmalarından bahsettik. Bunlara paralel olarak bizim üniversitemizde, birçok üniversitede Kürtçe seçmeli dersle ilgili dilekçe verildi. Ve bunlar çözüm olarak da arkadaşlara e, dava açma ve gözaltına tutma gibi bazı uygulamalar yapıldı. Bu bir çözüm müdür ve sizin, e, size göre çözüm nasıl olmalıdır?
Tabii bu bir çözüm değil. Ee, hele YÖK, YÖK'ün halledebileceği hiçbir şey değil. Önce e, YÖK'ün kalkması gerekiyor. Ben ona inanıyorum. Çünkü YÖK başımızda olduğu müddetçe demokratik ve özgür bir üniversitenin sağlanması mümkün değil. Hala polisiye tedbirlerle e, maalesef üniversiteyi yönetmeye çalışanlar var. E, Tüm Öğretim Üyeleri Derneği'nin ben ikinci başkanlığını yapıyorum. O kadar çok örneği var ki eğer biraz kişilikliyseniz, bu uygulamalara tepki veriyorsanız anında görevinize son veriliyor. Yani sadece öğrencinin sorunu değil, hiç şüphesiz e, öğretim üyelerinin de sorunu. Ama e, şu var, e, Avrupa Birliği'nden basıldı starta. E, aynı anda aynı direkt internetten indirilen dilekçelerle bir anda binlerce öğrenci e, dilekçe vermeye başladı. Bakın bundan sonra ikinci adım, eğer Avrupa Birliği'nin e, ilgili sayfalarına girebiliyorsanız internetten, şimdi kitleler halinde toplu halde gidip isimleri değiştirme kampanyası başlatılacak. E, seçmeli ders olarak Kürtçe istenirken sonra tarih, coğrafya derslerinde Kürtçe olunması istenecek. on bir maddelik bir aşama planı P K K'nın siyasallaşması için. Yani bunu da bilmek gerekiyor. Ama bu sadece polisiye tedbirlerle çözümlenecek bir olay değil. E, devletin bir konuda e, Daha özgür olması gerekiyor. Özgür anlayışı, affedici olması gerekiyor. Polisiye tedbirlerle siz var olan militanları daha da militanlaştırıyorsunuz. E, bunu her iki tarafta yapıyor. E, bakın çok tipik bir örnek. Atatürk, bahsettiğim, az önce bahsettiğim Ali Kemal'in ölümü gerçekten Cumhuriyet tarihimizin önemli bir olayı. E, Cumhuriyet tarihinin önemli bir olayı çünkü Ali Kemal Türk basın tarihinin yetiştirdiği en etkili kalemlerden bir tanesi. Eğer yazılarını okumuşsanız hayran kalırsınız. Gerçekten Türkçeyi bu kadar güzel kullanan, her kelimesi kurşun etkisi yaratan başka bir gazeteci göremezsiniz. Fakat saplantısı İngiltere'de eğitim görmüş ve Mustafa Kemal'e inanılmaz bir biçimde düşman. Hayatında Mustafa Kemal'i hiç görmemiş, hiç tanımamış ve yazılarında Mustafa Kemal'in annesi babası dahil yedi sülalesiyle ilgili hakaretler var. Ve gerçekten isyanlarda onun yazılarının kışkırtıcı rolü çok büyük. İşte Mimmimciler tarafından biliyorsunuz kaçırılıyor İstanbul'dan. Ve İzmit'e getiriliyor, e, İstiklal Mahkemesi'ne sevk edilecek. Mustafa Kemal'e Mimmimciler telgraf çekiyor ve Nurettin Paşa komutasında bir tren dolusu asker gidip alıyor. Şimdi gelmiş geçmiş vatan haini kavramını en iyi hak edenlerden bir tanesi Ali Kemal. Ancak e, İzmitliler maalesef trenin yolunu kesiyorlar istasyonda ve bu vatan haininin cezasını biz verelim deyince Nurettin Paşa sanıyor ki bu bir milliyetçilik gösterisi. Ve maalesef kafasını çeviriyor, askerler de kafasını çeviriyor ve halk elinden alıyorlar, askerin elinden Ali Kemal'i linç ediyorlar. İç organlarını dışarıya çıkardıktan sonra ayaklarından İzmit istasyonunda bir söğüt ağacına sarkıtıyorlar. Mustafa Kemal Paşa bunu duyduğunda anlatılmaz bir tepki gösteriyor. Artık Nurettin Paşa'nın siyasal yaşamı sona eriyor. Tüm subaylar cezalandırılıyor bu işlem sonrasında. Aradan yıllar geçtikten sonra e, ben altı ayımı Cumhurbaşkanlığı nöbet defterlerini taramak için geçirdim. İnanın bir insanın ömründe altı ayın gittiğine hiçbir zaman yanmıyorum. Çünkü nöbet defterleri eğer Çankaya Köşkü'ne gidiyorsanız önceden izin alıyorsunuz. Eğer adınız Nizamiye'deki nöbet defterinde varsa o takdirde kimliğinizi bırakıyorsunuz. Kimliğinizdeki tüm bilgiler oraya kaydediliyor. Giriş saatiniz kaydediliyor, çıkış saatiniz kaydediliyor. Bu altı ayımı vermemin temel nedeni e, hatıralar çok önemli. Yardımcı ders kaynakları, yardımcı tarihin yardımcı kaynakları. Ama bizde hatıra yazan fazla değil. Bir de bir insan olarak herkes kendi hatalarını yazmıyor hatıralarında. Genellikle kendisini haklı çıkarmaya çalışıyor. Dolayısıyla bu kaynakları kullanacaksınız ama kimin ne kadar attığını ya da kimin ne kadar yalan söylediğini çözümleyemeyeceğiniz için de en basit kriterlerden bir tanesi, acaba Atatürk'ün yanına kim, hangi sıklıkla randevu alıp almadan ne kadar gitmiş ve ne kadar sürede kalmış? Eğer bu sorular olumluysa bunların hatıralarına daha güvenebiliyorsunuz. Bunun için gittiğimde e, bin dokuz yüz yirmi sekizde bir e, not, Müteveffa Ali Kemal Bey'in refikası Hazretleri yirmi dakika kalmış içeride. Ve daha sonra aynı gün bir başka tezkereye rastladım Cumhurbaşkanlığı arşivinde. O da şu, merhum e, Ali e, Kemal e, Bey'in e, refikasına kişisel şahsi varidatından, yani kişisel maaşından ömür boyu maaş bağlanması diyor. Altına bir de not yazmış, iki mahdumunu da yurt dışında okutulsun diyor. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Can düşmanını da olsa sırf bu haksız, iğrenç, insanlık dışı biçimde ölümünden Mustafa Kemal Paşa kendini sorumlu tutuyor. Ve e, karısına gerçekten ömür boyu örtülü ödenek değil, tahsilat mesture değil, tam tersine kendi maaşından artı iki çocuğunu da yurt dışında okutuyor. Çocukları ne oluyor? Bunu hiç kimse bilmez. E, çocuklarının ikisi de e, Türkiye büyük hizmetleri dokunan biri. E, Zeki Kuneralp, Türkiye Büyük Millet, pardon, Birleşmiş Milletler'de Türkiye'nin en uzun süreli büyükelçiliğini yapan kişidir Zeki Kuneralp. Oğlunun biridir. Diğer e, oğlu ise Türk Olimpiyat Milli Komitesi'nin başkanlığını yapan yine Kuneralp soyadı Sinan Kunaralp'tir. Ve Türkiye Devleti'ne hizmet etmişlerdir. Yani e, devlet bir noktada affedici, bağışlayıcı, kucaklayıcı olmalı. Ama devlete de bizler sahip çıkmalıyız. Çünkü bizler hep e, eleştirme yolunu tercih etmişiz ve devleti tarikatlara neredeyse hortumculara teslim etmişiz. Protest olmak ayrı şey, bu devlet benim devletim diyerek devlete sahip çıkmak ayrı şey. Devlet içinde yer alarak bunları düzeltmek ayrı şey. Bunlar ayrı kavramlar. Evet, pardon.
Hocam siyasi partilerin kapatılması, bir de HADEP'in e, Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesi üzerindeki etnik halk üzerindeki etkisi ne sorabilir miyim size? Bunu merak ediyorum.
Şimdi e, partilerin, şöyle söyleyelim, biz her şeyi bilip bilmezliğe gelen bir e, toplumuz. HADEP'in P K K'nın uzantısı olduğunu biliyoruz. E, Güneydoğu'da pek çok üniversitemizde Kürtçe eğitim yapıldığını da biliyoruz. Ve bildiğimiz o kadar çok şey var ki Emniyet Teşkilatı'nın yüzde kırkının Fethullahçılardan oluştuğunu da biliyoruz. Devlette e, her türlü hırsızlığın, medyadaki her türlü hırsızlığın var olduğunu da biliyoruz. Ve bu medyada köşe başında çalışanların yabancı ülkelerle ilişkisini de biliyoruz. Ama her şeyi bilmezliğe gelen bir toplumuz.
Hocam çok güzel. Yani bunları biliyoruz. Zamanında HADEP gibi, D E P'ti sanırım değil mi eski adı? Mecliste bulunduğu zaman da bilmem ne milletvekilinin çıkıp da kürsüde e, saç tokası da sanırım sarı, yeşil, kırmızıydı. Ben o sıralar dokuz on yaşındaydım. Ama hala çok net bir şekilde hatırlayabiliyorum. Çıkıp da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kürsüsünden milletvekili andını içmesine sağlayan da zamanın siyasi partilerinden bir tanesiydi. Ben bunun da bilinmesini istiyorum.
Kesinlikle.
Ve e, gerçek bir sosyal demokrat olduğuma inanıyorum. Fakat bu gibi sosyal demokrat partilerde Atatürk'ün bize emanet ettiği Türkiye Cumhuriyeti'ne ihanet yapan partilerdir.
Onu da biliyoruz.